Yıldızların İzinde. Hazırlayan Mutlu Doğan. Seslendiren Mustafa Aygül.
Ümmü Şerîk radıyallahu anha. Yollar hep Mekke'ye çıkıyordu. Cenab-ı Hakk'ın güvenli ve bereketli kıldığı ve kıyamete kadar kadrini yücelttiği Kabe'ye çıkıyordu yollar. Yesrib'den, Yemen'den, Umman'dan, Hire'den, Dımeşk'ten yorgun argın develer üzerinde geliyordu yolcular. Kutlu belde, ötelerden esen rahmet şehralarını cömertçe sunuyordu ziyaretçilerine. Dolup taşıyordu Mekke, kutlu mabedin bereketiyle. Yollar onu çağırıyordu. Kabe onu çağırıyordu. Son elçi onu çağırıyordu. Uzaklardan çölleri, yolları, dağları aşıp gelmişti o da. Kabe'ye duyduğu aşktı onu yollara düşüren. Meftun olduğu beldeye geldiğinde bir daha memleketi Yemen'e gidemedi. Son peygamberin çağrısını duyduğunda hiç şüphe etmedi. Kendini yollara düşmeye davet eden sese icabet ettiği gibi, şimdi de son elçinin çağrısına koşuyordu. Ümmü Şerîk, göğsüne sığmayacak kadar kuvvetli imanını haykırmaktan korkmayan cesur bir kadındı. Ümmü Şerîk, Müslümanlar daha bir avuçken hak yolunun sıkıntılarını göğüsleyen kahraman kadın. Ümmü Şerîk, her türlü zulme rağmen boyun eğmeyen, sabır ve sebatın abidesi mütevekkil bir kadın. Evet, Ümmü Şerîk, Mekkeli ekabirin gözünde zayıf, güçsüz ve kimsesiz görülerek aşağılanan ve horlanan biriydi. Mekke'de dalga dalga yayılan ve tüm Mekke'nin konuştuğu yeni dini o da duymuştu. Ümmü Şerîk, samimi bir dinin ve tertemiz bir inancın hasretini çekiyordu. Kabe ona her şeyden sevgiliydi. Ancak onun içini dolduran yüzlerce put ve onlara yapılan ibadet onu zaman zaman düşündürüyordu. Allah'ın varlığına tüm kalbiyle inanıyor, ancak putların neden ilah sayıldığını bir türlü anlayamıyordu.
Diğer taraftan Mekke'nin ileri gelenleri ve idarecileri halkın üzerinde tam bir tahakküm kurmuşlardı. Kendileri gibi olmayanları, esirleri, fakirleri, zayıfları, kadınları ve kimsesizleri insandan saymıyor, onları her fırsatta aşağılıyor ve dışlıyorlardı. Ümmü Şerîk son peygamberin insana fayda ve zarar vermeye güçleri olmayan putları bırakıp bir olan Allah'a imana davet ettiğini duyunca hemen bu çağrıya koştu. Orada beyazın ve siyahın, Arap'ın ve Acem'in, kadının ve erkeğin, zenginin ve fakirin aynı şekilde değer ve saygı gördüğüne şahit oldu. İnsanlar mallarına ve kabilelerine göre değil, imanlarına göre değer kazanıyordu. İnsan, insan olduğu, yaratılmış olduğu için şerefliydi, onurluydu. İmanla bu onurunu ve saygınlığını koruyor ve yücelere erişebiliyordu. İşte aradığı din ve inancı bulmuştu Ümmü Şerîk. Bu çağrıya kulak tıkamak, hakikate sırt çevirmek demekti. Hazreti Peygamber Alişan Efendimizin onlara anlattığı hakikatlere susamıştı bu topraklar. O da bu pınardan kana kana içti ve kelime-i şehadeti getirerek Müslümanların safları arasına katıldı. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Bu kelimeyi o günlerde söylemek, ateşten gömlek giymekle aynı anlama geliyordu. Bu kelimeyi söylemek cesaret istiyordu. Bu kelimeyi söylemek demek, her türlü zulmü, işkenceyi ve sıkıntıyı göze almak demekti. Ama bir kere imanın nuru kalplerini aydınlatmıştı. Her şeyi göze alarak haykırıyorlardı. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Ümmü Şerîk radıyallahu anha, o kutlu kelimeyi söyler söylemez tüm hayatı baştan başa değişti. İmanın tadını ve heyecanını duyan Ümmü Şerîk, canla başla İslam'ı yaymak için çalışmaya başladı. Kureyş'in kadınlarına ısrarla gidiyor, onlara İslam'ı anlatıyordu. Bunu kendisine vazife edinmişti. Çalmadığı kapı, gitmediği ev kalmamıştı Mekke'de. Allah Resulü kendisine böyle bir vazife vermemişti. İnsanların şirk bataklığından kurtulup İslam'ın güzelliklerine gelmesini arzuluyordu. Aşkı ve heyecanı hiç azalmıyor, tükenmiyordu. Ancak müşriklerin zulmünden korktuğu için gizli yürütüyordu tebliğini.
Kızgın kumların üzerinde kendinden geçmiş halde yatan bir kadın. Üç gündür bir damla suya hasret dudakları kurumuş, kendinden geçmişti. Kinleri ve öfkeleri vicdanlarına perde olan zalimler, zulümde sınır tanımıyorlardı. Genç yaşta bir kadına yaptıkları bu işkence hiçbir vicdana sığmazdı. Çölün sıcağında açlığa ve susuzluğa imanıyla karşı koyan bu kahraman kadın Ümmü Şerîk radıyallahu anhaydı. Onun Müslüman olduğunu duyan akrabaları, kocasının Medine'ye hicret etmesini fırsat bilip üzerine yürüdüler. Muhammed'in dinine tabi olduğun doğru mu dediler. Ümmü Şerîk korkusuzca cevap verdi. Evet, doğrudur. Ve müşrikler tehdit etti. Eğer dininden dönmezsen seni hapseder, aç ve susuz bırakırız. Ümmü Şerîk ise tehditlerden korkmadı. İstediğinizi yapın. Vallahi ölsem bile dinimden dönmem demişti. Müşrikler Mekke'de güç yetirebildikleri herkese karşı amansız bir mücadele başlatmışlardı. İslam bir taraftan hızla yayılırken, müşrikler de işkencelerini o oranda artırıyorlardı. İslam'ın yayılmasına mani olmak için özellikle yeni Müslüman olmuş gariplere, kimsesizlere, zayıflara işkencelerini artırdılar. Müslümanlara yapılan işkenceler dayanılmaz bir hal alınca, iki cihan güneşi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, inananlara inançlarını rahatça yaşayabilecekleri beldelere hicret edebilmeleri emrini verdi. Müslümanlar önce Habeşistan'a, daha sonra Medine'ye hicret ettiler. Ümmü Şerîk de Medine'ye hicret etme kararı aldı. İnsan her an sınanır. Malıyla, canıyla, evladıyla sınanır insanoğlu. Hayat kıyamete kadar uzanan bir imtihan sahnesi değil midir? İman ve küfrün mücadelesi her iki taraf içinde çetin imtihanlarla doludur. Onun imtihanı da hala devam ediyordu. İmtihan üstüne imtihandı yaşadıkları. Mekke'de ağır zulümlere uğramış, nice acılara katlanmıştı. Dinini, inancını özgürce yaşayabileceği beldeye giderken bir kez daha sınanıyordu Ümmü Şerîk. Yine çöl, yine kavurucu sıcak, yine susuzluğun en dayanılmazı. Hararetten gücü kuvveti kesilmiş, ayakta duramaz hale gelmişti. Beraber yolculuğa çıktıkları gaddar Yahudi, ümitle bakıyordu. Adeta avının üzerinde iştahla kanat çırpan akbabalar misali Ümmü Şerik'e bakıyordu. Haydi söyle, dininden döndüğünü söyle. Sana su vereceğim, kana kana su içeceksin diyordu.
Ümmü Şerik ise asla o kelimeyi söylemeyeceğim diyordu. Bak böyle giderse öleceksin. Ümmü Şerik, ölsem de dönmem. Kat'iydi sözleri. İmanı kadar keskin ve kuvvetliydi sözleri. Vazgeçmemek için çıkmıştı bu yollara. Şimdi yarı yolda dönemezdi. Dönmeyecekti. Yahudinin karısı acımıştı Ümmü Şerik'in haline. Su vermek istedi. Ancak Yahudi zalimce bağırdı. Ona bir damla su verdiğini görürsem seni de susuz bırakırım. Gece bir yerde konakladılar. Ümmü Şerik radıyallahu anha iyice kuvvetten düşmüş, artık ne adım atabiliyor ne de konuşabiliyordu. Yahudi, onun dininden dönmekten başka çaresi kalmadığını düşünüyordu. Zira susuzluğu son haddine varmıştı. Ümmü Şerik, din için ne acılara katlanmıştı. İmanını dünya nimetlerine değiştirmeyecek kadar dirayetli ve güçlüydü. Rabbinin her şeye gücü yeterdi ve onun da yardımına yetişeceğine dair inancı sonsuzdu. Herkes derin bir uykuya dalmıştı. Ümmü Şerik, göğsünün üzerine bir miktar su konduğunu hissetti. O sudan aldı ve kana kana içti. Kalanını da üzerine döküp serinledi. Gücü, kuvveti yerine gelmiş halde yol arkadaşlarına seslendi. Yahudi onun gür çıkan sesinden su içtiğini anladı. Suyu ona karısının verdiğini sandı. Hiddetle bağırdı karısına. Ona suyu sen mi verdin? Ümmü Şerik ise, İçtiğim su Rabbimin bana ikramıydı. Karım bana su vermedi dedi. Yahudi inanmadı söylediklerine. Hemen su kırbalarına doğru koştu. Hepsini kontrol etti. Ancak hiçbirinin ağzının bağı çözülmemişti. Nasıl oluyordu bu? İnsanüstü bir şeyler olmuştu. Bir anda kalbi hakikate açıldı. Ümmü Şerik'in dinine olan bağlılığı, samimiyeti ve Yüce Allah'ın ona yardımını düşündü. Bu din hakikatten başka bir şey olamazdı. İslam'ın kendi dininden daha yüce olduğuna kanaat getirdi. Ümmü Şerik'in imanı, sabrı ve sebatı Yahudinin kalbini yumuşatmış ve onu İslam'la tanıştırmıştı. Artık hakikate teslim olmaktan başka bir yolu kalmamıştı Yahudinin. Ailece kelime-i şehadet getirip Müslüman oldular. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu.
İşte halis imanın, çetin mücadelenin ve sabrın mükafatı. Hem kendi imanını hem de kendine düşmanlık bileyenlerin imanını kurtarmak. Ne büyük saadet, ne büyük devlet. Daha bu dünyada imanının mükafatını görmek. Yüce Mevla'nın nimetlerine mazhar olmak. Ve onlar böylece imanlarıyla semanın en parlak yıldızları arasına adlarını yazdırdılar. Salatu selam, alemlerin efendisi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme, onun aziz ve pak ailesine ve her biri gökteki birer yıldız olan aziz sahabe-i kiramın üzerine olsun.
Yıldızların İzinde. Hazırlayan Mutlu Doğan. Seslendiren Mustafa Aygül.